Kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün Nihat'la birlikte sizin için online kafa topu oynayacağız. Merhaba Nihat.
Merhaba, ben de videoya gireyim.
Aynen, gir kanka.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nihat. Sen Batuhan dedin ya az önce. Ben Nihat arkadaşlar. Batuhan'la birlikte online kafa topu çekiyoruz. Ben bu işte bayağı bir kötüyüm. Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar sana ben maç isteği gönderiyorum.
Ben sana gönderdim bile.
Hazırlıklı.
Arkadaşlar hiç özel güç kullanmadan yapacağız.
Evet arkadaşlar. Bir de benim serim gelecek arkadaşlar. FIFA 15 serim gelecek.
Devam da.
Batuhan'ın FIFA 15 serisi var. Hatta Batuhan'ın kanalına aşağıda açıklama linkinden ulaşabilirsiniz.
Aynen.
Ben yine kendimi sen zannettim var ya, o yüzden öyle oldu. Lan!
Direkt arası tuttum kanka.
Hadi bir don. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu işte çok kötüyüm dedim zaten.
Donmadan gole.
Ne yapacağız dedim. Boom.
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 Boom. <laughs> Evet arkadaşlar, 3-0. Skor 4-0 oldu.
Arkadaşlar ben çok kötüyüm.
Biliyoruz Nihat onu. <laughs> Hiç söylemene gerek yok. Allah koş. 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 Cezanı vermesin. Yap.
Abi hep yerinde durma ya.
Yerimde durmuyorum.
Evet, yerinde duruyorsun.
Geliyorum ya sana. Evet arkadaşlar, şu an skor 6-1. Kendi kaleme attığım golle bir Nihat geçti. <laughs> Nihat iki tane gol. Benim gol atmama gerek yok bence Nihat, değil mi? Hayır. Hayır. Attırmam. Asla attırmam.
Ya!
<laughs> Evet arkadaşlar, bunu da ben yendim gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben çok kötüyüm ya.
Ne yapalım Nihat?
Tutturdu kafa topu çekelim dedim. Başka bir şey çekelim. Minecraft çekelim. Daha çok izleniyor dedim. Yok, tutturdu kafa topu.
Olsun kanka. Bu da iyidir. Yine yok.
Tabii canım, senin kanalında rezil olmayacaksın ama ben kanalımda öleceğim, biteceğim değil mi?
Nihat, ben rezil olmayacağım diye değil. Minecraft'ta da ben yenildim.
Oğlum ya ben yine sen zannettim kendimi ya.
Ya vallahi sinir oluyorum. Çok ısındı ya. Kasmaya başladı.
<laughs> Salak. Ha, nasıl döndürdün lan onu?
Ben döndürürüm.
Kahretsin. Kahretsin. Kahretsin salak. Evet arkadaşlar, boş kaleye gol attı. Sonunda. 1-1 skor. Şimdi 2-1 oldu. Şimdi 2-1 oldu. Vurdu, 2-1 oldu. İşte 3-1 oldu. Kendi kalesine Nihat ikinci golünü <laughs> atıyor.
Arkadaşlar rezillik.
<laughs> Allah'ım ya. Ah, sonunda kurtardık.
Hayır. Hadi. Hadi. Hadi.
Çok kasıyor.
Oğlum nasıl dayandım la? Aynen ya la.
5-2. Sen bana gol atarsan ben de sana gol atarım diyorum.
Ya abi çizgiyi geçti yok ya. Hakemin gözüne ya.
Ne geçmesi oğlum? Bu geçti çizgi. <laughs> Bu da geçiyor az kalsın. Son dakika golümüzü de attık ve işi bitirdik. Evet.
Atmıyorum lan bu videoyu kanala.
Niye? Yemedi mi Nihat? Evet arkadaşlar, video 10. dakikada bitecek. Lan. Ana. Dur kanka, istek gönderiyorum tekrar. Çık sen oradan.
Çıkınca bir şey kaybediyordum.
Hayır, kaybetmiyorsun. Arkadaşlar da kaybetmiyorsun. Niye?
İşim var belki.
Geri zekalısın ya. Evet arkadaşlar, şimdi maça geldik.
Arkadaşlar telefona dokunsanız yanarsınız. O derece artık yani. Telefon şu an öldü bitti. Kül oldu.
Ben yeni aldığım için, aman almıyorduk değil mi? Yeni aldığım için telefonu sıkıntı değil. Senin ayakkabılar da şekil ama ha.
Deyip duruyorsun 2 saattir.
Evet. Kanka aynı daha deminki şey gibi oldu ha. Olmamış. <laughs> Daha demin beni 4-0 yeniyordu. Yok arkadaş, bu üçüncü elde alışıyor oynamaya ya.
Üçüncü el oldu mu lan?
Hem de no. Oh!
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Ya gerizekalı ya.
Gerizekalı.
Oğlum bir atamadım lan.
<laughs> Sonunda yes. Bacaklarımı açtım.
Ayağını burada.
<laughs> Yes. 3-3. Evet, beraberliğe yetiştim.
Ya abi ya yeter ya. Kaç oldu ya bu?
Kaç olacak lan? Kaç olacak ha?
Oğlum çizgiye geçip duruyor lan.
Gelme. Gelme. Ya ne yapıyorsun be?
Yeter lan, al.
Oo, 4-4. Evet arkadaşlar, Nihat'ın sinirleri kızıştı. 5-4 oluyor. Batuhan bir gol daha atıyor. Nihat kafan laga girdi kanka.
Kafamın lagına ya.
Oh, son anda kurtardım. Anam!
Ya yok! Yok böyle bir şey!
Ya! Ay, ay, ay. Lan! Yetişecek vallahi, yetişebilir ha. Benim adım da Batuhan'sa yetiştirmeyeceğim oğlum. Ve benim adım Batuhan, tamam mı? Yine yenemedi. Yine üzülüyor. Nihat yine üzülüyor.
Kaç kaç oldu lan?
Yenemiyor. Kanka 3 olan kazanır dedik.
Kaç kaç oldu? Sen yine aynı yere koyuyorsun var ya parmağını.
Hayır. Daha deminden beri koymadım.
Hı, tamam. Kaç kaç oldu?
Sonraki maça gidelim. Kanka az oluyor zaman. Çabuk gel hadi. Sonraki maça.
Oğlum 3 tane yaptık ya, neyse tamam.
Aynen. 3 tane yaptık ama bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, son maçımızı da yapacağız. Yine almak yok. Sonraki seride alacağız arkadaşlar. İşte. Hadi be.
Ya abi kasıyor, çok ısındı telefon ya.
Bende de kasıyor.
Ölümüne kasıyor. Baksana laga görmüyor musun?
Sunucu bağlantısı diyor lan.
Ben de demiyorum.
Senin bağlantında sıkıntı mı var acaba?
Hayır lan, benim bağlantıda sıkıntı olsa benim şeyde sıkıntı olur.
Heh, tamam. Nihat 2 tane attı golü kendi kalesine. <gasps>
Ya yok ya. Ya gol ya. Ben böyle hakemin ya ya. Çıkarım bak oyundan ya. Hakeme bak.
Ya ben bir şey yapmıyorum oğlum.
Hakeme bak ya.
Hayır, o gol olmuyor. Çizgide tutuyorsun.
Evet arkadaşlar, Nihat kendi kalesine 4 koydu.
Bak abi, bu da mı çizgide ya?
Evet. Gerizekalı gözü de.
Çizgini.
Nihat yemedi çıktın değil mi lan? Evet arkadaşlar, bu videoda burada sona mı ersin? Hah, geldi sonuna. Nihat geldi, bu videoyu bitirmedi en azından.
Abi ben nereye gidiyorum ya?
<laughs> Gerizekalı.
<laughs>
Hayır. Allah kahretsin.
4-1.
Kanka ben daha demin 5-1'den aman 5-0'dan 5-5 yaptım ya, sonra 6-5 beni yani son dakika golü atarak.
O video gelmeyecek ama.
Evet. Daha demin video benim mikrofon şey oldu işte dediğim gibi.
Ya Batuhan senin ben var ya. Abi niye o mikrofonu şey yapıyorsun ya?
Ne var lan, yine bir maç yenmiştik gerizekalı ya.
Olsun, sonuçta yenmiştim. Bak.
Oo.
Bak.
6-1 arkadaşlar. Tut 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 tut. Allah cezanı versin. Yine gol attı. 7. saniyede 7. golü atan Batuhan. Lan gerizekalı gibi zıplayamadım.
<laughs> Gerizekalı.
Evet ve maç bitti.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
7-2.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Batuhan'ın kanalını açıklama linkinde bulabilirsiniz. Bay bay.
Bye bye. Evet arkadaşlar, Nihat'ın kanalına da benim açıklama linkinde bulabilirsiniz. Görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Eğer abone olmadıysanız abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.